on altı kilometresi şu anda hazırlanıyor. Bu kısmı şu anda bu asfaltlama kısmı böyle devam ediyor. Orası daha henüz hazır değil. Yarın ikinci bir finisherimizi de bu tarafa koyuyoruz. İki kademe. Burası bitti. Gece gündüz. Burası devam ediyor. Şu anda şuralarda bir yerde üç dört.
Gel biraz geri. Mustafa, Mustafa gel.
Hayatımda böyle görmedim. Her gün sanayide, her gün sanayide. Bir araba geçiyor, bir araba geçiyor. Ya zaten aynen. Zaten Uğurlu, Uğurlu'dan kurtulduk ya. Uğurlu gerçekten.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'ın talimatlarıyla Harran Yardımcı Grup Yolu sıcak asfaltla buluşturuldu. Ulaşım Hizmetleri Daire Başkanlığı ekiplerimiz de bölgede çizgi çalışmalarını tamamladı. Esnaf ve vatandaş elli iki mahallenin kullanmış olduğu bu yolun sıcak asfaltla buluşturulmasından dolayı memnuniyetlerini dile getirdi.
Otoban böyle değil yani. Bu otobandan bin kat iyi yani. Ee, ondan sonra bütün ben minibüsçüyüm. Türkiye genelinde tarım işçisi taşıyorum. İnan ki böyle talihli yollar görmedim yani Türkiye genelinde. Ana yollar hariç talihli yol Türkiye genelinde, Türkiye'nin dörtte üçünü gezmişim. Ben tarım işçisi taşımacılığı yapıyorum. Yani böyle bir talihli yol görmemişim. Sürücü olsun, esnaf olsun, yaya olsun, her kim olursa olsun herkes bu kelimeyi kullanıyor. Diyor bu yolda kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun, Allah ona ömür, ömür versin. Yani yol gözün önünde. Ee, oraya buraya o insana şu insana göstermeye gerek yok. Herkes bu yolun üstünden gidip geliyor. Ben daha önce biz Akçakale Urfa yolundan gidiyorduk. Bu yol bozuktu. Arabayla gidemiyorduk Urfa'ya. Gitsek de yani bir buçuk saat ancak yetişiriz. Kasıs var, engel var, çukur var, e, yol bozuk. Ama şu anda Urfa'ya gittiğin zaman en fazla yirmi beş dakika Urfa'dasın.
elli kilometre mesafeyi en fazla yirmi beş dakikada alıyorsun. Neden? Ben dün Mersin'e gittim. Şehir hastanesinde bir hasta ziyaretine gittim. Otobandan gittim. İnan ki otoban böyle değil.
Otobandan daha güzel olmuş diyorsun.
Otobandan bir kat iyi. Ya Mehmet Kasım Bey gibi Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfa ilçelerine böyle bir başkan gelmedi. Gelmez de yani. Allah ondan razı olsun. Allah ona özür, ömür versin. Ee, Kasım Bey bir tane. Bu yolda kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun. Yani Harran bölgesine çok iyi bir hizmet yapıldı. Süper bir yol yapıldı. Bu yol Urfa bölgesinde kesinlikle görmedim. Ta Kasım Bey yapana kadar.
Ya daha önceden e, çok çile çektik yani. Bu yolu yapan Allah razı olsun ondan. Yapanlardan da Allah razı olsun. Yani önceden e, nasıl diyeyim yani hep e, çukurlu, hep şeyli yani. E, şimdi bambaşkaydı. E, Allah razı olsun. Kasım Gülpınar'dan Allah razı olsun. Yapandan, yap, <laughs> diyenden de Allah razı olsun. Şimdi mükemmel oldu. E, bir hatta bir eleştirimiz de oldu ama demek ki yanılmışık. E, dedim ya bu yol, hatta kaç sefer e, Facebook'ta paylaştım. Dedim ya yollarımız çok, yol, bu yapılan yol çok e, dardı. Meğer e, yanılmışım. Allah razı olsun yapan da yap, yaptıran da. Güzel oldu. Çok içimize sindi, mükemmel oldu.
İçinize sindi mi?
Allah razı olsun. E, hepsi e, memnunlar. Hepsi Kasım Gülpınar'dan Allah razı olsun diyorlar.
Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a çok çok teşekkür ederiz. Yolu çok güzel yaptılar. Eskisinden bayağı güzel oldu. Ellerine kollarına sağlık. Bütün emekleri geçen arkadaşlara. Gerçekten mükemmel bir yol oldu. Yani yol e, ulaşım açısından e, ne bileyim eskiden bayağı kötüydü. Binilmiyordu. Yani arabalar bayağı dökülüyordu. Şu an Büyükşehir Belediye'mize Mehmet Kasım Gülpınar'a çok çok teşekkür ederiz.
Daha önce bu yol elli yıllık yol. Daha önce e, her gün lastik değiş, üç ayda bir lastik değiştiriyorduk. Şimdi her e, gün e, kafa değiştiriyorduk, araba balataları değişiyordu. Araba tablası değiştiriyorduk daha önce. Yani şu an çok rahat, otoban gibi, duble yol gibi, bölünmüş yol gibi kullanıyoruz. Çok şükür bunu gördük. Bu yüz yılın, ben yüz yılın yüz yılın yatırımı, yüz yılın aslı diyorum. Bu elli iki mahalleye bağlayan bir yoldur. elli iki mahalle herkes memnun. Yani bütün mahalleler memnun. Gerçek Viranşehir, Ceylanpınar yolu da kullanıyor.
Ee, burada TİGEM'den şoförler geçiyor. Herkes memnun yani. İnanır mısın, Ceylanpınar'dan adam geliyor, nasıl bir yol yapılmış bize soruyorlar yani. Kim yaptı? Kim yaptı bunu soruyorlar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kasım Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yani bu yüz yılın yatırımı diyoruz yani. Aynı kaymaktan da öte yani gerçekten rahat bir yol. Gerçekten de can güvenliğimiz yoktu daha önce. Yani dediğim gibi her gün tabla değiştiriyoruz, her gün kafa değiştiriyoruz, her gün lastik değiştiriyoruz. Yani bıktık yani. Kaymak gibi yol. Çok şükür. Yani buna buna diyecek bir şey yok yani.
Kimin emeği varsa bu yolda, kim katkısı olduysa ondan Allah razı olsun. Başta Sayın Kasım Başkan Gülpınar, o örnek, belediyelerin en örnek, illerin en örnek kişi. Buna sahip çıkalım Sayın Başkanımıza, Kasım Başkanımıza. Buradan artık bizim için e, Akçakale'ye, Urfa'ya işimiz olduğu zaman Akçakale'ye gitmemiz gerek yok. Direkt bu yolu kullanıyoruz. Mükemmel bir şey. Bu bu e, anlatılmaz. Yaşanması gerekir. Böyle bir yol, böyle bir hizmet, böyle bir bölge, böyle bir insanlar hak ediyor bunları.
Kesinlikle.
Bence hak ediyor.
Kesinlikle.
Bilmiyorum. Ee, diyecek bir şey yok. Teşekkür ederim. Bu bu anlatılmaz, yaşanır. Bütün yetkililerden teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun.
Kullandım. Çok memnunuz. Başkanımızdan çok memnunum. Ee, Sayın Kasım Gülpınar. Her zaman ve her zaman destekliyoruz. Kasım Bey geldi, her şeyi düzeltti. Urfa'yı çok güzel günler bekliyor.
Yol nasıl olmuş?
Süper hocam. Süper.
Peki, iyi yolculuklar diliyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Abi eskiden çok kötüydü ya. Burada hep toz duman oluyordu. Şimdi daha güzel oldu böyle. Yani çok memnunuz burada.